Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Açık öğretim fakülteleriyle ilgili gerekli olan bilgileri kanalımıza yüklemeye devam ediyoruz. Ve bu videomuzda Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin ders ekle işlemleri nasıl gerçekleştiriliyor, muafiyet işlemlerimiz gerçekleştirildi mi, derslerimizin kitaplarına ya da kaynaklarına nereden ve nasıl ulaşabiliriz, bu konuları ele alacağız. Güncellemeler geldikçe ve kaynaklarda yayınlandıkça bizler sizlere buradan yardımcı olmaya çalışacağız. Öncesinde eğitim alanındaki güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Arama motorumuza ata aöf yazdıktan sonra karşımıza çıkan ilk linke tıklayalım. Ve burada gerekli bilgileri dolduralım. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra sisteme giriş yapabilirsiniz. Eğer öğrenci şifreniz yoksa kayıt ol butonundan da şifrenizi temin edebilirsiniz. Giriş alanına tıklayalım ve öğrenci sayfamız açılmış oluyor. Biz yapacağımız işlemleri sol menüden gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu alanda kişisel bilgilerimiz yer almaktadır. Bilgilerinizde herhangi bir yanlışlık ya da değişen bir adres, telefon, mail adresi varsa buradan güncelleyebilirsiniz. Kişisel bilgilerinizin güncel olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bu alanda başvuru işlemlerim var. Bu alana tıkladığımız zaman karşımıza değişim programları ve kayıt başvuruları ile ilgili alanlar çıkacaktır. Bizleri ilgilendiren alan arkadaşlar burada öğrenim alanıdır. Öğrenim alanını tıkladığımız zaman bu alanda agnomuzu hesaplayabilir, ders alma işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Birazdan bakacağız. Ders alma listenizi görüntüleyebilirsiniz. Ders bilgi sistemine, ders programınıza, not kartınıza ve öğrenim talepleriyle sınavlar ve yoklama bilgisine ulaşabileceksiniz. Bizim için önemli olan nokta burada ders alma işlemleri. Yeni kayıt yaptığımız için arkadaşlar bakalım derslerimizi otomatik mi gerçekleştirmiş yoksa bizler ara sınıfta bulunan öğrenciler gibi ders ekle sil işlemlerini gerçekleştirecek miyiz? Bir bakalım. Bu alana tıklayalım. Ekranda göründüğü gibi derslerimiz tanımlanmış ve muafiyet işlemlerimiz de gerçekleştirilmiş. Muafiyet işlemlerinde önemli olan nokta şudur. Sizler herhangi bir üniversiteden mezunsanız belge göndermenize gerek yok. Otomatik olarak muaf oluyorsunuz. Hala üniversitede aktif olarak okuyorsanız ve belirtilen dersleri almışsanız da ilgili belgeleri üniversiteye ulaştırarak muafiyet işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sadece üç dersten muaf oluyoruz arkadaşlar. Muafiyetle ilgili videoyu kanalımıza yüklemiştik. Ayrıca açıklamalar kısmına bırakacağım. Tıklayarak sizler de muafiyetle ilgili genel bilgilere ulaşabilirsiniz. Derslerimize baktığımız zaman toplamda yedi adet dersimiz var. Fakat bir dersten muaf olduğumuz için bu dönem altı dersten sorumluyuz.
Peki bizler bu kaynaklara nereden ulaşacağız ve nasıl ulaşacağız? Nereden sınavlara çalışacağız? Çıkmış sorular var mı? Bu konuları birazdan ele alacağız. Ayrıca üç Açık Öğretim Fakültesinde değerlendirmesini yaptığımız videoyu yakında kanalımıza yükleyeceğiz. Mesela Atatürk Üniversitesi'nin artısı nedir? Anadolu Üniversitesi'nin eksisi nedir? İstanbul Üniversitesi'nin artısı nedir? Bu konularla ilgili de sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdi ders alma işlemimiz otomatik gerçekleştiği için hiçbir işlem yapmıyoruz. Sizler bu alanları inceleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Diğer bir nokta ise buradan bizler belge talep edebiliyoruz. Bakalım hangi belgeleri talep edebiliriz? Bu alana tıklayalım. Belge talep alanına tıklıyorum. Evet, program burada seçilmiş oluyor. İstediğiniz belge türünü buradan seçiyorsunuz. Sizler öğrenci belgenizi, İngilizcesini, transkriptinizi ya da İngilizcesini ve ders içeriklerini seçerek bu alandan görüntüleyebilirsiniz. Bunlar sizin için birer kolaylıktır. Y K S ile yerleşen öğrencilerimiz harçlarını yatırmışlardır. Fakat ikinci üniversite kapsamında başvuru yapacak olan öğrenciler harç işlemlerini belirli bir tarihe kadar yatırmaları gerekiyor. Sizler A T M'ye gitmenize gerek yok arkadaşlar. Harç işlemleri alanına tıklıyorsunuz. Burada harç ödeme diye bir bölüm çıkacak. Bu alana tıklayacaksınız. Evet, görmüş olduğunuz gibi katkı payı ödenmemiş. Katkı payını ödemek için bu alanı seçeceksiniz ve gerekli bilgileri girdikten sonra ödemenizi gerçekleştireceksiniz. A T M'lere gitmenize gerek yok. Online olarak sistemden gerçekleştirebilirsiniz. Kaynaklarımıza nereden ulaşacağız ve nereden görüntüleyebiliriz? Şimdi bu alana bakalım. Evet, ana ekranımıza geri dönüş yapalım. Burada L M S alanı var. Bu alana tıklayalım. Daha sonra bizi kaynağımıza ulaşacağımız alana yönlendirmiş olacak. Derslerimiz görmüş olduğunuz gibi bu alanda tanımlanmış bulunuyor. Bu alana tıklayalım. Derslerimizle ilgili kaynaklara ulaşabileceğimiz alanlar burası. Mesela genel muhasebe uzun özet olarak belirtilmiş. Bu alana tıklayacağız. Sizler isterseniz bu alana tıklayarak indirebilirsiniz. Eğer yazıcıdan da çıkartmak istiyorsanız bu alana tıklayarak çıkartabilirsiniz. Dokümanları fotokopi haline getirip satanlar da var. Bunlar hakkında da bilginiz olsun. İnternet üzerinden isterseniz talep edebilirsiniz. İkinci bir dersimiz işletme ve muhasebe. Aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, karşımıza on yedi sayfalık bir doküman çıkacak. Sizler isterseniz indirebilirsiniz, yazıcınızdan çıkartabilirsiniz. Dilerseniz de fotokopi olarak kaynağı temin edebilirsiniz. Ve diyelim ki sizler sınava girdiniz. Sınavdaki sorulara itiraz etmek istiyorsunuz. L M S sistemine giriyorsunuz arkadaşlar. Sol kısımda bir menü var. Soru itirazı alanına tıklayacaksınız ve soruya itiraz edebilirsiniz. Sonucunuzu da buradan takip edeceksiniz. Bizler için önemli olan diğer bir nokta ise vize ve sınavlarda hangi ünitelerden sorumluyuz arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi öğrenciler burada belirtildiği gibi ara sınavda sizler yedi haftalık ünitelerden sorumlusunuz. Yarı yıl sonu sınavlarında ise tüm ünitelerden sorumlu olacaksınız. Yani on dört haftalık ünitelerin tamamından sorumlu oluyorsunuz ve sınava tabi tutuluyorsunuz.
Şu anda sınavlarımız online olarak gerçekleştirilecek arkadaşlar. Bunun bilgisini de sizlerle paylaşalım. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bizler eğitim alanındaki güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Bizleri takip ederek bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.